Birinci sorumuzda yukarıda boyları A, B, C santimetre olan üç tane vazo gösterilmiştir. Kırmızı vazo ile mavi vazonun boyları toplamı yüz elli dört, yeşil ile mavi vazonun boyları toplamı yüz yirmi sekiz santimetredir. En kısa vazo mavi, en uzun vazo kırmızı vazo olduğuna göre kırmızı, yeşil ve üç adet mavi vazonun boyları toplamı hangisi olabilir? Bakın arkadaşlar, kırmızı ile mavinin yani A artı C'nin toplamı yüz elli dört. Benzer şekilde yeşil ile mavinin yani A ile B'nin toplamı yüz yirmi sekiz. Ve soru bizden bakın kırmızı, yeşil ve üç mavi yani B artı C artı üç A ne olabilir? Bakın bunu bir ayırmış olsaydık. Bakın burası B artı A. üç A'yı parçalıyorum bakın arkadaşlar. C artı A artı bir tane daha A. Bakın soru bize bunu sormuş. Bakın B artı A belli. yüz yirmi sekiz. A artı C belli. yüz elli dört. Bakın topladığımız zaman iki yüz seksen iki artı A oluyor. Yani A'nın alabileceği değeri bulsak yeterli. Şimdi en kısa vazo mavi olduğu için bakın A santimetre. Şimdi A ile B eşit olmuş olsaydı altmış dört altmış dört olurdu. O halde A en fazla altmış üç olur arkadaşlar bakın. Şimdi eğer A'ya vereceğimiz en büyük değer altmış üç ise bakın bu değerin alabileceği en küçük değeri bulalım. iki yüz seksen ikiye altmış üç eklediğimiz takdirde bakın burası üç yüz kırk beş oluyor. Demek ki toplamları en fazla üç yüz kırk beş olabilir. O halde üç yüz yetmiş sekiz, üç yüz altmış yedi, üç yüz altmış ya da üç yüz elli dört olamaz ama üç yüz kırk olabilir. İkinci sorumuzda yukarıdaki şekilde Yasemin Hanım evine yeni taktırdığı kliması gösterilmiştir. Klima bir numaralı düğmede yavaş, iki numaralı düğmede hızlı fanda çalışmaktadır. Evine misafir gelen Yasemin Hanım kırk dakikadır bir numaralı düğmede çalışmakta olan klimanın yetersiz kaldığını görünce klimayı on beş dakika iki numaralı düğmede çalıştırmaya başlıyor. bir numaralı düğme on dakikada, iki numaralı düğme beş dakikada bir soğutma yapmaktadır. Buna göre Yasemin Hanım klimayı başlangıçtan itibaren kaç dakika iki numaralı konumda çalıştırsaydı ilk duruma eşdeğer soğutma işlemi yapmış olurdu. Şimdi arkadaşlar bakın kırk dakika boyunca bir numarada ve bir numara on dakikada bir, yani kırk bölü ondan aslında dört defa soğutma yapmış. Daha sonra on beş dakika iki numarayı açmış. Bakın iki numarada her beş dakikada bir yaptığı için on beş bölü beşten üç, o halde toplamda yedi olmalı. Şimdi soru bize kaç dakika iki numaralı konumda? Bakın x diyelim. iki numaralı da her beş dakikada bir soğutma yaptığı için bu yediye eşit olmalı. O halde x eşittir otuz beş olacaktır.
Nezihe Hanım'ın balkonunda yukarıda gösterilen üç çeşit belirli bir miktar fidesi bulunmaktadır. Nezihe Hanım'a misafirliğe gelen Fatma, Nezihe Hanım'a ne kadar fidesi olduğunu sorunca Nezihe Hanım şöyle cevap verir. Domateslerin sayısı fesleğenlerin sayısının iki katından bir fazla, biberlerin miktarı domates fidelerinin miktarının üç katından beş eksiktir. Fatma biber fidelerinin miktarının yarısı ile domates fidelerinin tamamı kendisine vermesini ister. Nezihe Hanım da Fatma'yı kıramayıp istediği kadar fideyi ona verir. Bunun üzerine Nezihe Hanım da kalan fidelerin sayısı kırk üç olduğuna göre başlangıçta Nezihe Hanım'ın toplam kaç tane fidesi vardır? Bakın şu bilgiden başlarsak domateslerin sayısı fesleğenlerin sayısının iki katından bir fazla. Bakın fesleğeni istediğimiz takdirde domates iki x artı bir. Biberlerin sayısı ise domateslerin üç katından beş eksik. Bakın üçe çarptık. altı x artı üç ve beş çıkarttık. O halde altı x eksi iki adet oldu. Fatma biberlerin yarısını istemiş. Bakın altı x eksi ikinin yarısı ile domateslerin tamamı yani iki x artı bir. Bakın bu Fatma'nın aldığı. Şimdi altı x'i ikiye böldük üç x, ikiyi ikiye böldük eksi bir. Bakın bu iki x artı bir bu Fatma'nın, artı bir ile eksi bir gittiği için demek ki Fatma'nın aldığı miktar aslında beş x. Bakın Nezihe Hanım'ın sonunda kırk üç fidesi kalmış. O halde Fatma'ya verdikleriyle kalanların toplamı eşit olmalı. Bakın hepsine. X buradan geldi. altı x eksi iki de buradan. iki x artı bir de buradan. Bakın bunları topladığımız zaman dokuz x eksi bir oldu. O halde kırk dört eşittir dört x. Her tarafı dörde bölersek on bir eşittir x oldu. Bakın bizler tamamına beş x artı kırk üç demiştik zaten. X on bir ise bakın elli beş artı kırk üç, bu da doksan sekiz olacaktır. Selim matematik, Türkçe ve fen bilimleri kitaplarını türlerine göre ayırıp o şekilde bulmak istemektedir. Selim bu ayırma işlemini yaparken elde ettiği sonuçlar aşağıdaki gibidir. Tüm kitapların sekizde üçü matematik ile ilgilidir. Türkçe kitaplarının sayısı matematik kitaplarının bir bölü üçü ve geriye kalanlar da fen bilimleri kitaplarıdır. Selim'in ulaştığı veriler sonucunda aradığı Türkçe kitabını bulma olasılığı tüm kitaplara oranla kaçtır? Bakın tüm kitapların üç bölü sekizi matematik ise, bakın tüm kitaplar sekiz x olsun. O halde matematik üç x'tir. Bakın matematiğinde üçte biri bizim için Türkçeyi verecek. O halde arkadaşlar Türkçe üç x'i üçe böldüğümüz için x.
Bakın Türkçe kitabını bulma olasılığı. Bakın bir x kitabımız var Türkçeden. Tüm kitabımız sekiz x. O halde oranımız bir bölü sekiz olur. Yukarıdaki görselde Neslihan'a ait olan yeni kimlik ve kimliğin üzerinde bulunan fotoğrafın en ve boy uzunlukları gösterilmiştir. Üniversite sınavına girecek olan Neslihan, sınavda eski kimliğinin geçersiz olduğunu öğrenince hemen yeni kimlik kartı için nüfus müdürlüğüne gider. Yeni kimlik kartını çıkarınca yeni kimlik kartının eski kimliğe göre en ve boy uzunluğunun farklı olduğunu görür. Fakat yeni kimlik kartının üzerindeki fotoğrafın kapladığı alanın kimliğin tamamının alanına oranının değişmediğini fark ediyor. Eski kimlik kartının boyu yirmi, eni de on iki olduğuna göre eni boyundan bir santimetre fazla kısa olan fotoğrafın eni kaç santimetredir? Bakın arkadaşlar, şeklimizde bizim resmin alanı dört kere üçten on iki. Bütün alan ise dokuz kere on altı. Yani burası yüz kırk dört olacak. Şimdi bu eşitmiş arkadaşlar. Bakın eni boyundan bir santimetre kısa olan. Şimdi öncelikle normalde bütün kimlik kartı yirmi çarpı on ikiden bakın burası iki yüz kırk olmalı. Şimdi eni boyundan bir santimetre kısa. Eğer enini x deseydik arkadaşlar, bakın boyu x artı bir olacak ve bu oran değişmiyor. Bakın şöyle on ikiye bölersek her tarafı bir bölü on iki oluyor. Şimdi içler dışlar yaptığımız takdirde iki yüz kırk eşittir on iki çarpı x çarpı x artı bir. Bakın on ikiye bölersek yirmi eşittir x çarpı x artı bir oldu. Bakın yirmi ardışık iki sayının çarpımıdır. O da dört ve beşin çarpımı. O halde soru bize x'i sormuştu. Aradığımız cevap dört olur. Yukarıdaki şekilde içlerinde belirli bir miktarda su bulunan özdeş iki sürahi gösterilmiştir. Birinci sürahinin üç bölü beşi dolu ve ağırlığı iki yüz kırk gram. İkinci sürahinin iki bölü üçü dolu ve ağırlığı iki yüz altmış gram gelmektedir. Buna göre bir adet boş sürahinin ağırlığı kaç gramdır? Bakın arkadaşlar, boş ağırlığı A olsun. Alabileceği sıvı miktarı, bakın sıvı miktarı ise bakın hem beşe hem de üçe bölüneceğinden on beş x olsun. Bakın o zaman birinciyi yazarsak boş artı. Şimdi beş, üç bölü beşi. Bakın on beş x'in üç bölü beşini alacağız. Şöyle on beş x çarpı üç bölü beş. Bakın bu eşittir. A artı dokuz x oldu ve bu iki yüz kırk grammış.
Aynı mantık şimdi ikinciye geçtiğimiz zaman bakın. A artı on beş x'in iki bölü üçü. Bakın bu da A artı on x oldu ve bu iki yüz altmış gram olacakmış. Şimdi arkadaşlar bakın şunu eksiyle çarpıp bu iki ifadeyi toplarsak eğer bakın x eşittir yirmi gram olacak. Herhangi birinde yerine yazdığımız zaman mesela bakın ikinci denklemde on kere yirmi iki yüz, karşı tarafa atarsak A eşittir altmış. Demek ki boş sürahinin ağırlığı altmış gramdır. Yukarıdaki tabloda bir kafede bulunan üç çeşit içecek ve bu içecekleri kaç kişinin içtiği ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Bu kafeye gelen müşterilerden çayı tek şekerli içenlerin sayısı çift şekerli içenlerin sayısının iki katıdır. Kahveyi tek şekerli içenlerin sayısı ile bitki çayını şekersiz içenlerin sayısının toplamı kahve ve çay içenlerin sayısının toplamına eşit olduğuna göre bitki çayını şekersiz içenlerin sayısı ile kahveyi çift şekerli içenlerin sayısı arasındaki fark kaçtır? Bakın tablodan önce şu ilk bilgimize göre bakın. Bu kafeye gelen müşterilerden çayı tek şekerli içenlerin sayısı. Bakın çayı tek şekerli içenlerin sayısı burası. Çift şekerli içenlerin sayısının iki katı. Yani on ikinin iki katı. O zaman burada yirmi dört var. Şimdi geri kalan boşlukları arkadaşlar bakın A, B ve C diyelim. Şimdi kahveyi tek şekerli içenlerin sayısı. Bakın kahveyi tek şekerli içenlerin sayısı B. İle bitki çayını şekersiz içen. Bakın bitki çayını şekersiz içenler A. Toplamı kahve ve çay içenlerin sayısının toplamına eşit. Bakın çay içen sekiz, yirmi dört de buradan otuz iki, on iki de buradan kırk dört. Ve çay içenler. Kahve ve çay içenler. Bakın kahve içen on artı B artı C. Bakın on artı B artı C. Bakın şöyle birer B gider. A eşittir elli dört artı C oldu. Yani A eksi C eşittir elli dört geldi. Şimdi soruya bakarsanız bitki çayını şekersiz içen yani A ile kahveyi çift şekerli içen yani C. Soru bize bu ikisinin farkını sormuş. Biz zaten bu farkı elli dört olarak bulmuştuk. Yandaki şekilde toplam kapasitesi beş yüz mililitre olan fakat içerisinde dört yüz milim kolonya bulunan şişe gösterilmiştir. Bu şişenin kapağına her basışta şişeden iki milim kolonya püskürmektedir. Bu kolonya şişesini kullanan Mehmet Bey ilk önce yirmi kez kapağına basıp kullanıyor.
Ardından içerisine otuz milim kolonya ekleyip bu defa altmış kez kapağına basıp kolonyayı kullanıyor. Buna göre Mehmet Bey kaç milimetre eklerse kolonya şişesinin tamamını doldurmuş olur. Şimdi arkadaşlar bakın normal içinde dört yüz var. Şöyle dört yüzümüzü yazdık. Şimdi her basışta iki milimetre götürüyor ve yirmi kez kapağına basıyoruz. Bakın eksi iki çarpı yirmi. Ardından içerisine otuz milim kolonya ekliyor. Bakın artı otuz mililitre. Ve bu sefer de altmış kez kapağa basıyor. Bakın her bastığımız zaman iki milim gideceği için iki çarpı altmış. Bakın şu an kalan miktar bunun tamamı. Soru ise diyor ki bakın ne kadarlık ekleme yaparsa dolmuş olur. Bakın burası bir saniye şöyle renkli kalemimizi alalım. Bakın şu kısım bizim için kırk. Şu kısım da bizim için yüz yirmi. Şimdi arkadaşlar bakın dört yüz, dört yüz otuz. kırk eksi yüz yirmiden eksi yüz altmış artı eklenilecek miktar bu beş yüze eşit. Bakın şu kısım bizim için dört yüz otuzdan yüz altmışı çıkartırsak iki yüz yetmiş olacak. iki yüz yetmişi de karşı tarafa atarsak o halde eklememiz gereken miktar iki yüz otuz olarak karşımıza çıkar.